Bir gün evin içinde çocukların şen ama yaramaz sesleri yankılanıyordu. Baba ise yorgun, gönlü daralmış, öfkesi kabarmıştı. Tam bağıracakken birden durdu ve hayalinde 10 yıl ileriye gitti. Artık ev sessizdi. Çocuklarının sesleri yankılanmıyordu odalarda. Küçük kız büyümüş, genç bir hanımefendi olmuştu. Oğlu ise delikanlı çağına gelmişti. Kendi hayalleri ve arkadaşları vardı. Babalarının yanında oturmuyor, oyun oynamıyor, masada şakalaşmıyorlardı. Birden kalbine ince bir sızı düştü. Bugünler geri gelmeyecek. Bu küçük eller bir gün benden uzaklaşacak. Kendi yollarını çizecek. Benim öfkem onların kalbinde yara bırakırsa ileride bana soğuk bakmazlar mı? Baba gözlerini tekrar açtı. O an sinirinin boş yere kabardığını anladı. Çocuklarına bakıp gülümsedi. Bağırmak yerine onları yanına çağırdı, kucağına aldı. Oyunlarını bozmadı. Hatalarını sevgiyle anlattı. Çünkü biliyordu ki öfke bir anlıktı. İzi ömürlük olabilirdi. O gün çocukları belki fark etmedi ama yıllar sonra büyüdüklerinde hep hatırlayacaklardı. Babamız bize kızmak yerine sarılıyordu.